Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Cevdet Okurlar,
Mehmet Bey, kaç yaşındasınız?
seksen dört yaşındayım.
Nereden geliyorsunuz?
İskenderun'dan.
Peki ne rahatsızlığınız vardı?
Koak hastalığım var. Ee, bel ağrım var. Kabızlığım var. Ondan sonra prostat var. Midem, mide rahatsızlığım var. Yetmez mi? Yeter herhalde. <laughs>
Peki bunlara bağlı olarak nasıl şikayetleriniz oluyor?
Şimdi midedeki e, rahatsızlık daha ağzıma yemekler geliyor böyle. Bu boğazımda, yemek borusunda da bir tahriş vardır. Son şeyde öyle gösteriyor e, raporda. Yani onlardan çok şike- şeyim var. Mideden, bu yemek borusundan. Hatta sesim de kısılı, kısılı veriyor bazen. Ondan sonra belimde ağrı oluyor, yürütmüyor, yürütmüyor beni bazen. Ama az şeyin de, kovağın da tabii tesiri var yürümekte. Yani nefesim kesiliyor.
Peki buraya gelmeden önce neler yaptınız?
Buraya gelmeden önce, daha önce işte bu, bu şeyleri aldık. Ee, bir deva seti aldık. Ondan sonra bu kovak setini aldık. Ee, şey, Panax, Panax'ı aldık. Yani bunları kullanıyoruz zaten bir kısmını.
Ne kadardır kullanıyorsunuz?
Şimdi Panax'ı bir buçuk ay oldu. Ee, şeyi de bir ay kadar oldu. Kovak setini bir ay kadar oldu. Şimdi bir set daha aldık. İkinci aya başlayacağız yakın.
Peki bu bitkisel ürünlerin faydalarını gördünüz mü?
E, tabii gördüm.
Peki buradan Doktor Ömer Coşkun'a ne söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Allah kendisinden razı olsun.